Merhaba arkadaşlar. Bahçemizden topladığımız domatesimizi, biberimizi acılı yapacağım şimdi. Önce biberle domatesi çektim. Leğenime döktüm. Ocağımı yaktım. Şimdi bunu kaynatmaya başladım. Şimdi acı biberimi de döktüm. Harman yapayım. Bahçemizin biberlerinden çok güzel bir acılı oldu. Kahvaltılık acılı bir sos. Evet, acılımızı yaptık, indirdik şimdi. Kavanozlayacağız. Kışın rahatlıkla yiyeceğiz. Maşallah maşallah, acılımız da çok güzel olmuş. Acılarımızı kavanozladık. Kış hazırlıkları bitti. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeniler atıp yorumlar yazmanızı istiyorum. Beni izlemenizi bekliyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.